Evet, kolay gelsin Ali Hocam.
Teşekkür ederiz Latif'ciğim. Bir tane 2000 motor. 2006-2012 arası üretilen CR-V'mizin şanzıman yağını açıyoruz. Hep beraber bakalım. Şöyle nasıl bir yağ çıkacak. Şanzıman yağı bu araçlarda 40.000 kilometrede bir değişiyor. AT şanzıman dediğimiz direkt kontrollü hidrolik otomatik şanzıman var bu araçta. Bir bakalım nasıl bir yağ çıkacak. Gel abi. Yağa bir bak Latif. Yağ çamur değil mi?
Evet hocam.
Hı? Müşterimizin bundan haberi var mı? Yok. Bak bildiğin çamur. Öyle bir şey. Bak görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Heh. Leş gibi bir yağ. Buyur. Şimdi soruyorlar. Diyorlar ki yağda ne var? Ah. Bu yağda bir şey yok der. Şimdi birkaç kişi yazar yine. Gelelim tapaya bakalım. Biraz daha değiştirmeseymiş zaten muhtemelen şanzımanı alırdı. Tapaya bakalım. Görüyor musun şeyleri? Bak balata tozlarını, çapaklarını.
Evet.
Bu arabanın şanzımanı 40 binden bile çok olmuş. Hatta bunu daha önce takan arkadaş ne takmamış buraya?
Pul takmamış.
Pul takmamış. Pul var mı bakalım. Yerinde. Bence yerinde de yok pul. Görüyor musun?
Yok hocam.
Heh. Şimdi nasıl bir şanzıman yağı koymuşlar? Bu ne biçim bir yağ ya?
Motor yandan kirli hocam.
Vallahi yani. Sonra şanzıman gitti. Geçmiş olsun. Arkadaşlar bu arabalarda şanzıman yağı çok önemli. Ustalık önemli. Adam şuraya tapa takmamış. Tapa pulu. En basit haliyle bir tane alüminyum puldan kaçınmış. Bunun için usta tercihlerinizi yaparken bölgenizde bulunan ustaları dikkatli bir şekilde araştırıp ona göre yapın. Ve konuya hakim olan kişilere gidin. Bizi takipte kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.